Değerli takipçilerim, yeni bölümümüzden merhabalar. Evet, bir önceki bölümde Türk devletleri ile alakalı kavramlardan bahsettik ve şimdi ilk Türk devletleri kültür ve medeniyet bölümüne geçiyoruz. Birkaç bölümde bunu anlattıktan sonra ilk Türk devletlerini bitireceğiz. Şimdi birinci konumuz devlet yönetimi ve devlet yönetiminde ilk maddemiz A şıkkımız hükümdar. Türk tarihindeki, Türk devletlerindeki hükümdarlık vazifelerinden ve hükümdarın anlamlarından bahsedeceğiz. Şimdi temel bir bilgidir. İslamiyet öncesi Türklerde boyların birleşmesiyle devlet oluşmuştur. Hatırlayacağınız üzere Metehan olsun, 1. Göktürkler, Bumin Kağan, Mukan Kağan hep çevresindeki boyları birleştirip devletlerini kurmuşlardır. Bu Türk devletlerinde önemlidir ve dört temel unsur bulunmaktadır. Bu unsurlarda ülke, halk, bağımsızlık ve töre. Devlet bu dört temel unsur üzerine varlığını sürdürmektedir. Devlete İslamiyet öncesi tarihte il ya da el denmektedir. Şimdi bu çok önemli bir maddedir. Hükümdar devleti töreye uygun bir şekilde yönetmek zorundadır. Yani başa geçen hükümdar, hükümdar dahi olsa istediği gibi kanun koyamaz, istediği şekilde hareket edemez. Türk töresine uygun bir şekilde devletin devamını sağlamakla yükümlüdür. Hükümdarın yetkileri töre ile sınırlıdır. Dediğimiz gibi hükümdar her istediğini yapamaz. Törenin üzerine çıkamaz. Hükümdarın üzerinde töre vardır. Hükümdar çeşitli ünvan ve semboller kullanır. Bu ünvanlardan 14 tanesi şöyledir. Hakan, Han, Kaan, Yabgu, İlteber, Tanhu, Şanyu, Erkin, İlteriş, İdikut, Elik, Erçin, Aytengri, Kara ünvanları. Yani bunlar nedir? Hakan, Han ve Kaan hepimizin bildiği hükümdar isimleri aslında. Yabgu devletin batı kanadını yöneten hükümdara verilen isim. Yine İlteber, Tanhu, Şanyu, Erkin gibi hükümdar isimleri de Türk tarihinde hükümdarlarımız tarafından kullanılmıştır. İdikut, Elik, Erçin bunlar daha ikinci planda kalan isimlerdir. 13. seçeneğimizdeki Aytengri ünvanı Uygurlar döneminde kullanılmıştır. Maniheizmi yansıtan bir hükümdarlık ismidir.
Kara ünvanı da yine Türk hükümdarlarının kullandığı ünvanlardan birisidir. Evet, hükümdar olmanız için bir takım sembollere ve alametlere sahip olmanız gerekir. Bunları şöyle hızlıca sayıp üzerinde duralım. Otağ, çadır, kotuz, sorguç, ünvan alma, ok ve yay, kılıç, kemer yani kur, nevbet, davul, taht, örgin, sancak, tuğ, bayrak, elçi kabul etmek, kamçı, berge, siyasi antlaşmalar yapmak, kurultayı toplayıp başkanlık etmek. Şimdi bunları açmak gerekirse hükümdarın hükümdarlık sembollerinden en önemlisi otağı yani çadırıdır. Dizilerden de görürsünüz, büyük bir çadıra, büyük bir otağa sahiptir. Burada hem ailesiyle birlikte yaşar hem devlet işlerini buradan yönetir. Gerektiği zamanlarda kurultayı ve toyu yine burada toplar. Elçileri yine burada kabul eder büyük oranda. Bu sebepten dolayı otağ ve çadır hükümdar için önemlidir. Kotuz sorguç, başa takılan sorguçtan bahsediyor. Ünvan alma. Ünvan alma hükümdarlar için kolay bir şey değildir. Ünvan almak için ordunun başına sefere çıkmak gerekir, kahramanlık yapmak gerekir. Hükümdar istediği ünvanı kullanamaz. Bunun için bir kahramanlık, bir başarı göstermesi gerekmektedir. Bu sebepten ünvan alma da önemlidir. Ok ve yay Türklerdeki en önemli hükümdarlık sembollerindendir. Kılıç yine aynı şekilde hükümdara ait özel bir kılıç vardır, anlamı vardır. Yine kemer, hükümdarın taktığı kemer ve nevbet, davul. Bu önemli bir bilgidir. Hükümdar olmak için nevbet çaldırmanız gerekir. Yani o dönemin en önemli müzik aletlerinden olan davul hükümdara aittir. Hükümdar için kullanılır. Her hükümdarda olması gereken bir semboldür. Yine taht. Taht Türk hükümdarlarında örgin denmektedir. Ve taht hükümdarlık sembollerinden en önemlilerinden birisidir tahmin edeceğiniz üzere. Yine sancak, Türk sancağı vardır. Bu sancak kutsaldır. Sancağın diğer anlamı adı da bayraktır. Türk devletlerinde çok önemli bir yere sahiptir. Sancak ve bayrak namusu ve devleti simgeler. Bu yüzden çok önemlidir. Yine hükümdarlık sembollerinden elçi kabul etmesi önemlidir. Kamçı, bazı hükümdarlar kamçı, berge de kullanmıştır. Siyasi antlaşmalar yapmak zorundadır diğer devletlerle. Mesela siyasi antlaşmalar konusunda İstemi Yabgu çok ön plana çıkmaktadır. İlk olarak Sasanilerle antlaşmalar yapmıştır ve Akunları yıkmıştır. Daha sonra İstemi Yabgu Bizans ile antlaşma yapıp Sasanilere savaş ilan etmiştir. Bu yüzden önemli bir konudur ve 14. madde olan kurultayı toplayıp başkanlık etmesi en önemli hükümdarlık sembollerinden birisidir. Şimdi hükümdarın bazı görevleri bulunur. Hükümdar ordunun başında sefere çıkmak zorundadır. Adaleti sağlamak zorundadır. Töreleri uygulamak zorundadır. Biliyorsunuz Uygurlara kadar Türk töresi daha çok sözlü olduğu için bu sözlü töreyi uygulayıp işleyişini sağlamak Hakan'a yani Türk Kanı'na aittir.
Bağımsızlığı korumak zorundadır. Türkler için çok önemli bir ülküdür bağımsızlık ve kurultaya başkanlık ettiğini tekrar söyledik. Halkını besleyip giydirmek zorundadır. Hükümdarın en önemli görevlerinden halkına bakmak zorundadır. En önemli görevlerinden halkına bakmasıdır. Sosyal devlet anlayışı olduğunu gösterir. Halkın refahını arttırmak zorundadır. Halkın sevgisini kazanmak zorundadır. Yani hükümdar da olsanız halkla aranızın iyi olması gerekiyor. Halkın sizi desteklemesi gerekiyor. Eğer ki halk sizi desteklemezse tahttan indirilme gibi bir sorun ortaya çıkabilir. Savaş ve barışa karar vermek zorundadır. Evet, bunlar hükümdarın genel görevlerinden, sorumluluklarından olanlardır. Şimdi ikinci maddemiz olan B şıkkında kut anlayışına geçiyoruz. Evet değerli izleyicilerim, kut anlayışına geçiyoruz. İslamiyet öncesi hükümdara gök tengri tarafından verilen yetkidir. Bu inanışa kut denir. Bu çok önemli bir konudur. Özellikle hükümdar olmak için Tanrı tarafından yetkilendirilmeniz gerekmektedir. Tanrı'nın verdiği bu yetkiye kut anlayışı denir. Ancak Tanrı izin verirse hükümdar olunabilir. Yani her isteyen hükümdar olamaz. Ve kut sadece hanedan ailesine verilir. Yani kutu herkes alamaz. Ancak belli bir hanedana verilmiştir. Hükümdarlık yetkisi bu hanedana aittir. Örnek veriyorum, Göktürklerde Aşine sülalesine verilmiştir ve Aşine sülalesinden kut alan hükümdar devam etmiş ve 2. Göktürk Devleti dahi, Kutluk Devleti dahi Aşine sülalesiyle devam etmiş. Topluluklar, halklar, millet Tanrı tarafından kut almış olan hükümdara tabi olmuş ve devlet bu şekilde kurulmuştur. Yönetme yetkisi ilahi güce dayandırılmıştır. Söylediğimiz gibi kut anlayışı hükümdara mutlak hakimiyet vermiştir. Yani insanlar kanına, hakanına bu şekilde Tanrı tarafından yönetme yetkisi verdiği için mutlak hakimiyeti olduğuna inanır ve isyan etmek ya da Hakan'a karşı gelmek bu sebepten olumsuz bir düşünce olarak bilinmektedir. Kut babadan oğula kan bağı ile geçmektedir. Söylediğimiz gibi belli bir aile ve belli bir sülale hükümdarın oğulları tarafından devam ettirilir. Ancak şöyle bir sorun da vardır. Taht kavgaları ve bölünmelere yol açmıştır. Örnek veriyorum, Hakan'ın bütün oğulları hükümdar olmaya adaydır. Bu sebepten taht kavgalarının çıkmasına da sebep olmuştur. Bu sebepten dolayı da bazı durumlarda merkezi otoriteyi zayıflatmıştır. Çünkü Hakan olmak isteyen hükümdarın oğulları ya da ailesi bulunduğu bölgede isyan çıkarabilmiştir. Tabii ki Kut inancında dini liderlik yoktur. Mesela neden bahsediyorum? Yavuz Sultan Selim'den sonra hilafet Osmanlı Hanedanı'na geçecektir. Bu dini bir liderliktir. Ancak İslamiyet öncesi Türk tarihinde kut anlayışına göre kut alan hükümdar dini lider değildir. Sadece Tanrı tarafından insanları yönetme yetkisi verilmiştir. Veraset sistemine geçtiğimiz zaman 5 tane maddemiz var. İslam öncesi Türklerde devlet, hükümdar ve ailesinin ortak malı sayılır. Az önce söylediğimiz gibi ilk Türk devletlerinde düzenli veraset sistemi yoktur. Yani güçlü olan kişi, güçlü olan Hakan'ın oğlu veya kardeşi tahtı ele geçirir, devleti bu şekilde yönetir. Bu sebepten düzensiz bir veraset sistemi sebebiyle herkesin hükümdar olma hakkı vardır. Ülkede bazen otoritenin bozulmasına yol açmıştır. Evet, söylediğimiz gibi herkesin Hakan olma, Kağan olma hakkına sahip olması ülkede otoritenin bozulmasına bazı durumlarda yol açmıştır. Veraset sistemine göre kadınlar başa geçemezler. Bu şekilde bir sistem vardır. Veliaht ataması yoktur. Güçlü olan tahtı alır. Yani özellikle İslamiyet öncesi Türk tarihinde tahta geçebilmek için bir başarı göstermiş olmanız gerekmektedir. Bir kahramanlık yapmanız gerekmektedir ki halk sizi sevsin, sizi tutsun, arkanızda dursun. Ancak bu sayede güçlü olursanız, askeri de arkanıza alırsanız ve yöneticiler de sizi desteklerse tahta oturabilirsiniz. Evet, ikili yönetim teşkilatlanması eski Türklerde çok önemli bir konudur. İlk teşkilatlanma Asya Hunları döneminde oluşturulmuştur. Türkler ilk defa Metehan zamanında devlet teşkilatlanması kurmuşlardır. Asya Hunlarını anlatırken Metehan'ın kurduğu devlet sistemini, devlet teşkilatlanmasını detaylı bir şekilde anlatmıştık, hatırlayacaksınız. Teşkilatlanmada yönetimde kolaylık olması için devlet toprakları ikiye ayrılırdı. Şu şekilde düşünün, 552 yılında Bumin Kağan Göktürk Devleti'ni kurduktan sonra devletin doğu kısmına, yani ana kısmına Ötüken'e kendisi geçmiş, batı kısmına ise kardeşi İstemi Yabgu'yu atamıştır. Bu durum Türklerde ikili teşkilatlanma olduğunu göstermektedir. Söylediğimiz gibi doğuda Kağan, batıda Yabgu bulunur. Genellikle hükümdarın kardeşi olur. Bu teşkilatlanmaya ikili teşkilatlanma adı verilmiştir. Söylediğimiz gibi Yabgu çoğunlukla hükümdarın kardeşidir. Ancak hatırlayacaksınız Bumin Kağan öldükten sonra yerine Mukan Kağan geçmişti oğlu. Batı'da İstemi Yabgu yönetmeye devam etmişti. Bu da hükümdarın amcasının yani İstemi Yabgu'nun yönetimde kalmaya devam ettiğini gösterir.
Yabgu iç işlerinde serbest, dış işlerinde Kağan'a bağlıdır. Devletin batı kısmını aynı hükümdar gibi yönetir ancak dış işlerinde Kağan'a bağlıdır. Eğer ki Kağan isterse Yabgu ordusuyla Kağan'ın ordusuna katılmak zorundadır veya farklı istekler de olacaktır. İkili teşkilatlanmada ülke yönetimi kolaylaşmıştır. Yani Kağan devletin doğu kısmını yönetirken ve çevresindeki topluluklarla ilgilenirken batı kısmındaki Yabgu ise aynı Kağan gibi hareket ederek devletin topraklarını genişletmiştir. Bu sebepten yönetim kolaylaşmıştır. Yabgu kendi ordularıyla kendi devleti varmış gibi hareket ederek topraklarını daha fazla genişletebilmiştir. Bunun en büyük temellerinden birisi de taht kavgalarının engellenmesi amaçlanmıştır. Hükümdar ailesi çeşitli görevlerde bulunmuştur. Evet, ikili teşkilatlanmanın olumlu ve olumsuz yönleri bulunmaktadır. Olumlu yönlerini 4 parça halinde sıraladık. Ülke daha rahat yönetilmiştir. Halk kontrol altında tutulmuştur. Sınırların daha hızlı genişlemesi sağlanmıştır. Veraset sistemine göre hanedanın diğer üyeleri de yönetime katılmıştır. Aynen söylediğimiz gibi ülke sınırları çok fazla genişlediğinden yönetim kolaylaşıyor. Her bölgede bulunan halk hükümdar gibi Yabgu'ya da ulaşabiliyor. Sınırların daha hızlı genişlemesi sağlanıyor. Evet, ikili teşkilatlanmanın olumsuz yönü de vardır. Merkezi yönetim yani Kağan zayıfladığında devletin ikiye ayrılmasına yol açmıştır. Buna en güzel örnek verecek olursak 1. Göktürkler döneminde Mukant Kağan öldükten sonra devlet otoritesi ve merkezi otorite zayıflamış. Yine Yabgu olarak batı kısmını yöneten İstemi Yabgu'nun oğlu Tardu Kağan bağımsızlığını ilan ederek devletini, yani devletin batı kısmını Kağan gibi yönetmeye başlamıştır. Evet, kurultaya geçiyoruz. Kurultayın eski Türk tarihinde çok önemli bir yeri vardır. Politik ve askeri kararların alındığı meclise kurultay denmektedir. Maddelerimiz şu şekilde. Bu meclise kurultay, toy ya da kengeş isimleri verilmiştir. Askeri, siyasi, ekonomik kararlar bu kurultayda alınmıştır. Her türlü devlet işleri kurultayda görüşülmüştür. Günümüz şartlarında Bakanlar Kurulu'na eşittir. Kurultay olağanüstü durumlar hariç yılda 3 defa toplanılır. Kağan olmadığı zaman kurultaya aygucu yani vezir başkanlık eder. Yani şunun anlamı şöyledir. Mesela Kağan sefere gittiği zaman toplanan kurultaya aygucu yani vezir başkanlık etmiştir. Hükümdar kurultaya katılanların düşüncelerini dinler. Yani bu danışma meclisi olarak göze çarpmaktadır. Hükümdar kurultaya katılan bütün temsilcileri tek tek dinler ancak en son karar yine Hakan'a, Kağan'a aittir. Son söz Kağan'a aittir. Kurultay hükümdarın kararlarını sorgulayabilir, tartışabilir. Yani Hükümdar tam bağımsız, tam yetkili değildir. Eğer ki töreye uygun olmayan bir hareket ederse töreye uymayan kağan görevden alınabilir. Ve kurultayın bu durumda yeni kağan seçme hakkı vardır. Kurultaya katılanlara toygun denir. Kurultaydaki oturma düzenine de orun denmiştir. Evet, kurultayın genel özellikleri bunlardır. Bu maddeleri bilmeniz kurultay hakkında çıkacak soruları cevaplamanıza yeterli olacaktır. Şimdi kurultayın üyeleri şöyledir. Birinci üyesi Kağan'dır. İkinci üyesi Kağan'ın eşi yani Hatun'dur. Daha sonra boy beyleri gelir, hanedan üyeleri gelir ve ileri gelen devlet adamları kurultaya katılmıştır. Evet, Türk devletlerinde bu kurultaya, meclislere farklı isimler de verilmiştir. Mesela Peçenekler Komenton Meclisi ismini vermiştir. Tabgaçlar Nazırlar Meclisi, Avrupa Hunları Seçkinler Meclisi, Hazar Kağanlığı İhtiyarlar Meclisi ve Tuna Bulgarları da Millet Meclisi demektedirler. Evet, Tigin ve Hatun yani Katun'dan bahsetmek istiyorum. İslamiyet öncesi Türklerde hükümdarın eşine Hatun veya Katun ismi verilmiştir. Hatun'un kurultaya katılma yetkisi bulunmaktadır ve Hatun elçi kabul edebilmektedir. Hükümdar seferde olduğunda devleti Hatun yönetmiştir. Hatun devlet yönetiminde söz sahibidir. Erkek çocuklara tigin denir. Yani prens ve şehzadelere tigin denmektedir. Tiginleri eğiten kişilere ise ataman, inal veya inanç ismi verilmektedir. Taşra'ya yönetime giden tiginlere şad unvanı verilmiştir. Evet, kısaca Boylar Birliği Federasyonu'ndan da bahsetmek istiyorum. İslamiyet öncesi Türk devletleri çoğunlukla boyların birleşmesiyle oluşmuştur. Yani hep söylediğimiz gibi Orta Asya'da özellikle çeşitli boyların birleşmesiyle Türk devleti oluşturulmuştur. Avrupa Hunları, Göktürkler, Uygurlar gibi vesaire. Her boyun bir boy beyi bulunmaktadır. Boy beyleri iç işlerinde serbest, dış işlerinde Kağan'a bağlıdır. Ve son olarak hakimiyet anlayışından bahsetmek istiyorum. Türklerde Türk cihan hakimiyeti vardır. Tüm dünyanın Türk hükümdarları tarafından yönetilmesi anlamına gelmektedir. Nizam-ı alem Türk adaletini dünyanın her yerine yayma anlamına gelir. Ve kızıl elma bizim için çok önemli, soyut bir kavramdır. Hedefe ulaşıldığında yeni bir hedef belirlenir ve hiçbir zaman ulaşılamaz. Yani Türklerin dinamiğini sağlar. Şöyle söyleyelim. Örnek veriyorum, Osmanlılar'da kızıl elma İstanbul'du. 1453 yılında alındıktan sonra Hedefe ulaşıldığı için diyelim ki hedef Kızıl Elma Belgrad'a kaydı. Kanuni Sultan Süleyman Belgrad'ı aldıktan sonra Kızıl Elma bu defa Budin'e kaydı. Budin'de alındıktan sonra artık Avrupa'nın diğer ülkeleri veya hedefte hangi ülke varsa bu şekilde belirlenmiştir. Evet değerli takipçilerim, şimdi sorularımıza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk devletlerindeki ikili yönetim teşkilatlanması hakkında aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Yabgu iç ve dış işlerinde Kağan'a bağlıdır. B. Merkezi otorite zayıfladığında devletin bölünmesine yol açabilir. C. Yönetimi kolaylaştırmak amacıyla kurulmuştur. D. Federal bir yönetim sistemi mevcuttur. E. Devletin doğu kanadını Kağan, batı kanadını ise Yabgu yönetir. Evet, anlattığımız üzere A şıkkı şöyle: Yabgu iç ve dış işlerinde Kağan'a bağlıdır. Bu yanlış bir ifadedir. Bu sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. Çünkü Yabgu iç işlerinde serbest, dış işlerinde Kağan'a bağlıdır. Yani iç işlerinde Kağan'a bağlı değildir. Kurultayın bir danışma meclisi olduğu ve son sözün Kağan'a ait olduğu belirtilse de töreye uymayan Kağan'ı görevden alma ve yeni Kağan seçme yetkisinin bulunması aşağıdaki yorumlardan hangisini en iyi şekilde destekler? A. Hükümdarın dini gücünün tartışılmaz olduğunu, B. Hükümdarın yetkilerinin töreyle sınırlandığını ve kurultayın dengeleyici bir unsur olduğunu, C. Türk devlet yönetiminin tam bir demokrasiye dayandığını, D. Kurultayın sadece göstermelik bir meclis olduğunu, E. Devletin sadece askeri konularla ilgilendiğini. Evet değerli takipçilerim, şıkları incelediğinizi düşünüyorum. Bu sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. Hükümdarın yetkilerinin töreyle sınırlandırıldığını ve kurultayın dengeleyici bir unsur olduğu desteklenmektedir. Kızıl elma kavramının Türkler için ifade ettiği en temel anlam aşağıdakilerden hangisidir? A. Ulaşılması mümkün olmayan soyut bir hedef aracılığıyla dinamizmin sağlanması. B. Dünyanın tümünün Türkler tarafından yönetilmesi ideali. C. Sadece askeri başarılarla ulaşabilecek somut bir hedef olması. D. Türk adaletini tüm dünyaya yayma amacı. E. Türklerin tek bir hükümdar altında birleşme idealini temsil etmesi. Evet, şıklara şöyle bir bakalım. A şıkkında diyor ki ulaşılması mümkün olmayan soyut bir hedef aracılığıyla dinamizmi sağlanması. Yani Türklerin sürekli aktif olması, sürekli yeni hedeflere ulaşması için önemlidir Kızıl Elma hedefi. Bu sebepten bu sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. Evet değerli takipçilerim, sorularımızı çözdük. Bir diğer bölümde yeniden görüşmek üzere.